Kış geldi, kümesi ısıtmamız gerekiyor mu? Kışın kümes ısıtması Türkiye'nin büyük kısmında gerekli değildir. Yetişkin yerli ve melez tavuklar -10 dereceye kadar sağlık sorunu yaşamadan dayanır. Yumurta verimi bu dönemde %15 ila 25 oranında azalabilir. Gece sıcaklığı üst üste -12 derecenin altına düşen Erzurum, Kars gibi bölgelerde kümesinde civciv varsa ve ipek tavuk, silki gibi soğuğa dayanıksız süs ırkları besliyorsan ısıtıcı takman zorunludur. Isıtma kullanmadan kışı sağlıklı geçirmenin kanıtlanmış yöntemleri ise şunlardır. Derin altlık sistemi. Zemine 20-30 santim kuru çam talaşı veya pirinç kavuzu serilir. Dışkı ile karışan altlık mikrobiyal fermantasyon sonucu ısınır ve kümes içi sıcaklığı 8 ila 12 dereceye artar. Nem %30'un altında tutulduğu sürece amonyak oluşmaz. Koku minimum seviyededir. Rüzgar ve nem izolasyonu. Kümesin tüm çatlakları kapatılır, kapı önüne rüzgar perdesi takılır, tavan hizasında küçük bir kontrollü havalandırma delikleri bırakılır. Böylece cereyan önlenir. 100-150 wattlık termostatlı kırmızı lamba veya seramik panel tercih edilebilir. Sadece -5'in altına düşüldüğünde çalışacak şekilde ayarlanır. 10 metrekare kümes için aylık maliyet 50 ila 70 TL civarındadır. Sonuç olarak doğru derin altlık uygulaması ve rüzgar izolasyonuyla Türkiye'nin hemen hemen her bölgesinde ısıtıcı kullanmadan kış geçirilebilir. Sen hangi ilde tavuk besliyorsun? Yorum kısmına yaz. Kümese dair takip etmeyi, videoyu beğenmeyi unutma.